Demek ki arkadaşlar şunu bilmem gerekiyor. Buradaki delta T, T son eksi T ilk ya. Şunu bilmem gerekiyor. Bu X ve Y birbirine dokunulduğu zaman belli bir müddet aralarında ısı alışverişi olacak. Daha sonra ısı alışverişi kesilecek. Ne zaman ısı alışverişi kesilecek arkadaşlar? Bu T sona geldiği zaman, yani bu T son aslında diğer adı nedir arkadaşlar? Denge sıcaklığı. Denge sıcaklığına geldiği zaman ne olacak? Isı alışverişi ne yapacak? Kesilecek. Denge sıcaklığı ne oldu? Isı alışverişi ne yaptı? Kesildi arkadaşlar. Isı alışverişi kesildi. Şimdi bu T sonun bazı özellikleri var, ona bakacağım. Şimdi yıldız koyuyorum özellikle. T son dediğim şey arkadaşlar her zaman nedir biliyor musunuz? T son dediğim şey ne olmak zorunda? Şu vatandaşın mesela T'sine T1 deseydim. Şu vatandaşın T'sine T2 deseydim. Bunun ikisi birbirine dokunduğu zaman şu T